Burada bize bir çaprazlama verilmiş. Bu çaprazlama sonucunda fenotip çeşidi ve genotip çeşidini sormuş. Yapmamız gereken her karakteri kendi içinde hızlıca çaprazlamak. Burada büyük A küçük A var. Karşı tarafta küçük A küçük A var. B'lere geçelim. Büyük B büyük B, küçük B küçük B. D'lere geçtiğimizde bu şekilde ve E'ler de bu şekilde. Bu çaprazlamaları hızlı bir şekilde yapalım. Buradan büyük A gameti de oluşabilir, küçük A gameti de oluşabilir. Ama buradan sadece küçük A gameti. Bu çaprazlamayı yaptığımızda büyük A küçük A, küçük A küçük A oluşur. B'lere baktığımızda buradan büyük B gidecek, buradan küçük B, başka bir ihtimal yok. Bu bir monohibrit çaprazlama. Monohibrit çaprazlama büyük büyük, büyük küçük, bir daha büyük küçük ve küçük küçük olarak karşımıza çıkar. Bu çaprazlama ise büyük E, küçük E, küçük E, küçük E olarak karşımıza çıkar. Birincisinde ne soruyordu? Genotip çeşidi. A'lara gittim. Kaç farklı genotip var? İki farklı genotip var yazdım. B'lerde tek farklı genotip var. D'lerde bir, iki, üç farklı genotip var. E'lerde ise iki farklı genotip var. Bunları çarptığım zaman üç kere iki altı, altı kere iki on iki çeşit ne çıkacaktır? Genotip oluşacaktır. Fenotip çeşidine baktığımda, A'lara baktığımda bu büyük A görünür. Bu ise küçük A görünür. Kaç farklı dış görünüş var? İki farklı dış görünüş var. B'lerde tek çeşit dış görünüş var. D'lere baktığımda bu üçü büyük D görünür. Bu küçük D görünür. Oranını sormuyor bana. Sadece iki farklı dış görünüş var. Yani onu da hemen yazdım. E'lere baktığımızda bu büyük E, bu ise küçük E şeklinde görülür. Orada da iki farklı fenotip yani dış görünüş var. Buradan da sekiz çeşit fenotip ne yapacaktır? Oluşacaktır diyoruz.